2007 senesinde tesis edilen ve Musul'da yer alan Yetenekliler Lisesi, Irak'ın en önde gelen okulları arasında yer alıyor. Yetenekliler Lisesi, Irak'ta Yetenekliler Kurumu'na bağlı 7 okuldan biri sayılıyor. Kabul sisteminin en zor olduğu bilinen Yetenekliler Lisesi'nin ortalaması %98'den fazla olan öğrencilere okulunda öğrenim fırsatı veriyor. Lise Birleşik Arap Emirlikleri'nde 157 devletin katılımıyla düzenlenen Zayed yarışmasına hidroponik topraksız bitki yetiştirmek projesiyle katıldı. Irak'ı temsil eden okul elde ettiği başarılarla Zayed ödülüne layık görüldü.
Lisemiz katıldı en büyük yarışmaya, o da İmarat Devleti'ndeydi. İsmi o yarışmanın Müsabakat Caize Zayid lil İslam'a. Bizim öğrencilerimiz bir büyük meşruhta katıldılar. Bu meşruhun ismi Nabdul Hayat. Bunlar bir ikinci katılmaktı. Dünya üzerine giden sene ikinci aldık. Bir sene hamdolsun Allah'a birinciyi kazandık.
Musul Eğitim Müdürü Halit Şahin, Yetenekliler Okulu öğrencilerinin büyük başarılara imza attığını dile getirdi.
هؤلاء الطلبة مبدعون في كل شيء، ليس فقط في هذا المجال، وإنما مبدعون دراسيا، مبدعون علميا، مبدعون فكريا، مبدعون في مشروعهم اللي حققوه على من أكثر من 4000 مدرسة شاركت في المسابقة من 152 دولة، حققوا الإنجاز الأول.
Birleşik Arap Emirlikleri'nde düzenlenen Zayed yarışmasında geçen sene ikinciliği ve bu sene de birinciliği elde eden yetenekliler lise öğrencileri. Tüm alanda yaratıcı ve becerikliler. Zayed yarışmasında öğrenciler tarafından hidroponik topraksız bitki yetiştirmek projesi sunuldu.
بالتأكيد هو فخر للعراق، فخر لنينوى، فخر لتربية نينوى بهذا الإنجاز.
Yetenekli öğrencilerin başarısı Irak ve Musul halkı için gurur vericidir ve biz de her zaman bu öğrencilere destekteyiz.
إذا إحنا داعمين لهذه التربية بكل ما نملك من طاقات، وإن شاء الله مع.
Irak'ta çok sayıda yeteneklilerin bulunduğu dile getiren Yetenekliler Lisesi Müdürü Muhannet Hazım, Başbakan'a seslenerek yeteneklilerin ödüllendirilmesi çağrısında bulundu.
هذا الإنجاز هو مفخرة العراق والعراقيين. مدرسة موهوبين مدرسة حكومية خاصة وهناك الموهوبين في العلوم والرياضيات، وتكون خاضعة لهيئة رعاية الموهوبين وتربية نينوى.
Devlet okulu olan Yetenekliler Lisesi, Uluslararası Zayed Yarışması'nda birinciliği elde etti. Bu başarı Irak'ta 2003 yılından bugüne kadar ilk kez gerçekleşiyor. Okul olarak desteğe ihtiyacımız var.
إنجاز كبير، وإنجاز فخر العراقيين بمشروع الحياة ومشروع مستدام.
Birleşik Arap Emekliler bizi kutladığı gibi bu başarının Başbakan tarafından da kutlanmasını umuyoruz.
نحن كمدرسة موهوبين نعتبر هذا رسالة لنا للعراق والعراقيين أن هنالك علم، هنالك معرفة، هنالك إنجاز، لكن نحتاج للدعم، هنالك اهتمام من قبل.
Yetenekliler Okulu birçok başarıya imza attı. Okul Irak'ta ortaokul ve lise sınavlarında birinciliği de elde etti.
Uluslararası Zayed yarışmasına katılan başarılı öğrenci Abdurrahman Ömer, projenin çevre koşullarına uyumlu olduğunu dile getirdi.
طبعا المشروع هو عبارة عن الزراعة المائية داخل البيت الزجاجي المحول.
Yarışmada topraksız bitki yetiştirmek projesini sunduk.
الزراعة في الصيف والشتاء، حيث تم زراعة النباتات داخل زراعة مائية تحتوي على منظومة مغذية للنبات، ومنها تكون عمله كهربيا داخل المدرسة مسابقة زائد الإسلامة.
Bu proje vesilesiyle yaz ve kış aylarında bitki yetiştirmek mümkün. Bu projede bitkiler su sistemi ile yetişiyor. Projemizi ekip olarak okul içerisinde gerçekleştirdik. Bu projeyle 18 senede normal ekimle elde ettiğimiz gıda ürünün 3 senede 6 katını elde edebiliriz.
يوفر المشروع 100% من الزراعة الاعتيادية، ويمكنه إنتاج خلال 15 سنة 3 سنوات فقط، حيث يستطعم الزراعة الاعتيادية.
Topraksız bitki yetiştirmek projesi karbondioksit emisyonlarını yılda 85 ton azaltır ve ayrıca güneş enerjisi kullandığı için elektrik tüketimini de azaltır.
كما يقلل المشروع انبعاثات ثاني أكسيد الكربون بمقدار 85 طن سنويا، ويقلل من استهلاك الكهرباء بسبب استخدام ألواح الشمس.
Yaşanan iklim değişikliği nedeniyle bu proje tüm dünya için büyük yararı bulunuyor.
وكل هذه الفوائد تصب في مصلحة العراق.